Tarih bazen kimlikleri kum taneleri gibi savurur. Ama bazı kimlikler vardır ki en çetin rüzgarlara, en yakıcı güneşlere meydan okuyarak binlerce yıldır ayakta kalmayı başarır. Onlar, medeniyetlerin beşiği, Doğu'yla Batı'nın binlerce yıl kesiştiği o büyülü coğrafyanın, İpek Yolu'nun kadim bekçileri, Uygur Türkleri. Onlar sadece bir halk değil, bir destan, bir köprü, bir hafıza. Çin'in batısında, Orta Asya'nın kalbinde yer alan, kendi deyişleriyle Doğu Türkistan, Çinlilerin ise Sincan Uygur Özerk Bölgesi dediği bu topraklar, dünyanın en büyük çölü Taklamakan'ın eteklerinde, Tanrı Dağları'nın gölgesinde uzanır. Burası sadece bir coğrafya değil, bir medeniyet kavşağıdır. İpek Yolu'nun can damarı, fikirlerin, inançların, sanatın ve malların akıp gittiği tarihin en büyük küresel ağının kalbi. Peki kimdir bu Uygurlar? Onların hikayesi Bozkır'ın rüzgarlarıyla şekillenmiş, Göktürklerin demir iradesiyle yoğrulmuş, kökleri binlerce yıl öncesine uzanan bir serüvenin ta kendisidir. Modern Uygur kimliği, eski Türk kağanlıklarının mirası üzerine inşa edilmiştir. Orta Asya'da hüküm süren güçlü Türk devletlerinin soyundan gelirler. Onların ataları, Orhun yazıtlarını kayalara kazıyan, Türk dilini ve kültürünü ölümsüzleştiren o kudretli millettir. Üstte mavi gök, altta kara yer kılındıkta, ikisi arasında kişi oğlu kılınmış. Kişi oğlunun üzerine atalarım Bumin Kağan, İstemi Kağan oturmuş. Bu kadim sözler sadece Göktürklerin değil, tüm Türk halklarının ortak hafızasına kazınmıştır. Uygurlar da bu büyük geleneğin en önemli mirasçılarından biridir. sekizinci yüzyılın ortalarına geldiğimizde Türk tarihinde yeni bir güç yükseliyordu: Uygur Kağanlığı. Göktürk Kağanlığı'nın mirasını devralan bu devlet, kısa sürede Orta Asya'nın en güçlü imparatorluklarından biri haline geldi. Ötüken'den başlayarak İpek Yolu'nun kontrolünü ele geçirdiler. Bu sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda kültürel bir dönüm noktasıydı. Uygurlar, atalarından aldıkları Bozkır savaşçılığı ruhunu İpek Yolu'nun getirdiği entelektüel zenginlikle birleştirdiler. Başkentleri Ordubalık, adeta bir medeniyet merkeziydi. Burada Çin'den gelen Budist keşişler, İran'dan gelen Maniheist rahipler ve Orta Doğu'dan gelen Nesturi Hristiyanlar bir araya geliyordu. Uygur Kağanlığı farklı inançlara ve kültürlere kucak açan kozmopolit bir yapıya sahipti. Bu dönemde Uygur alfabesi geliştirildi, şehirler kuruldu, sanat ve bilim gelişti. Uygur Kağanlığı'nın bu altın çağı, onların sadece bir savaşçı halk değil, aynı zamanda büyük bir medeniyet kurucusu olduğunu da kanıtlıyordu. Onlar, İpek Yolu'nun kalbindeki o eşsiz mirasın gerçek sahipleriydi.
İpek Yolu sadece ticaretin değil, inançların da okyanusu gibidir. Doğu ile Batı arasında köprü vazifesi gören Uygur toprakları, tarihin farklı dönemlerinde birçok dini ve felsefi akımın durağı, bazen de yuvası olmuştur. Uygurların kimliği sadece Bozkır'ın cesaretiyle değil, bu inanç rüzgarlarıyla da şekillenmiştir. Uygur Kağanlığı döneminde Budizm, Maniheizm ve hatta Nesturi Hristiyanlığı bu topraklarda kendine yer buldu. Bu dinler, Uygur sanatı, edebiyatı ve yaşam tarzı üzerinde derin izler bıraktı. Ancak dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Uygur tarihinde bir dönüm noktası yaşandı. İslam. Orta Asya'dan gelen İslam dalgası, Karahanlılar gibi Türk devletleri aracılığıyla Uygur coğrafyasına ulaştı ve hızla yayıldı. İslam'ın kabulü Uygur kimliğini kökten dönüştürdü. Uygurlar, İslam'ı kendi kültürel potalarıyla birleştirerek özgün bir İslam medeniyeti yarattılar. Şehirler medreselerle, kütüphanelerle donandı. İlim, edebiyat ve sanat İslam'ın altın çağının etkisiyle zirveye ulaştı. Bu dönemde Türk dilinin ve İslam kültürünün iki büyük dehası Uygur topraklarından yükseldi. Biri Türk dilini ölümsüzleştiren on birinci yüzyılın büyük dil bilgini Kaşgarlı Mahmut. Onun Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseri, Türkçenin zenginliğini dünyaya ilan eden bir başyapıttır. Diğeri ise Türk devlet felsefesinin temelini atan bilgelik dolu şair ve düşünür Yusuf Has Hacip. Onun Kutadgu Bilik yani Mutluluk Veren Bilgi adlı eseri, iyi yönetimin ve erdemli yaşamın anahtarlarını sunar. Bu iki eser, Uygur topraklarının sadece bir coğrafya değil, aynı zamanda Türk ve İslam düşünce tarihinin beşiği olduğunu gösterir. İslam'la yoğrulan Uygur kültürü, özellikle müzikte ve sanatta eşsiz bir sentez yarattı. Uygur makamları, tıpkı Orta Asya'nın engin bozkırları gibi derin, duygusal ve zengin melodiler barındırır. Bu makamlar hem ruhani bir derinlik hem de yaşamın coşkusunu yansıtır. Her bir makam bir hikaye anlatır, bir duyguyu ifade eder. Ve tabii ki görsel sanatlar. Uygur el sanatları yüzlerce yıldır İpek Yolu'nun renklerini ve motiflerini taşır. Canlı renkleriyle ünlü atlas kumaşları, her biri birer sanat eseri olan ahşap oymacılığı ve göz kamaştıran nakışlar Uygur estetiğinin zirvesidir. Her motifin, her rengin bir anlamı, bir hikayesi vardır. Onlar sadece nesneler değil, bir kültürün yaşayan nefesidir. Bu zengin kültürel miras, Uygurların sadece geçmişlerini değil, aynı zamanda bugünkü kimliklerini de tanımlayan vazgeçilmez bir parçasıdır. Onlar, İpek Yolu'nun ruhunu taşıyan, İslam'ın güzellikleriyle bezenmiş dünyanın nadide kültürlerinden biridir. Ama bu güzelliklerin ardında aynı İpek Yolu'nun geçtiği kadim şehirlerinde benzersiz hikayeleri yatar.
Taklamakan, girenlerin çıkamadığı yer anlamına gelen bu devasa kum denizi, İpek Yolu kervanları için hem korku dolu bir sınav hem de sonsuz bir macera demekti. Ama bu engin çölün kalbinde adeta mucizevi bir şekilde yeşeren vahalar, ticaretin ve kültürün en canlı durakları haline geldi. Uygur şehirleri işte bu vahaların parlayan yıldızlarıydı. Bu şehirler İpek Yolu'nun sadece birer geçiş noktası değil, aynı zamanda canlı merkezleriydi. Tüccarlar, bilginler, maceracılar ve sanatçılar burada buluşur, mallarını değiş tokuş eder, fikirlerini paylaşırdı. Her biri kendi özgün kimliğiyle binlerce yıllık bir hikayenin parçasıydı. Bu şehirlerin başında İpek Yolu'nun hiç tartışmasız incisi olan Kaşgar gelir. Batı'nın kapısı, Orta Asya'nın buluşma noktası. Kaşgar sadece bir şehir değil, yaşayan bir müzedir. Tarihi daracık sokakları, çamur tuğla evleri ve geleneksel pazarlarıyla adeta zamanın donduğu bir yerdir. Özellikle pazar günü kurulan o devasa pazar, atların, develerin, yüzlerce farklı malın alınıp satıldığı, dillerin karıştığı, insan seslerinin yankılandığı bir cümbüş. Burası asırlardır değişmeyen bir ticaret ve insanlık şöleni. Kaşgar'dan doğuya doğru ilerlediğimizde bizi bir başka değerli vaha şehri karşılar: Hotan. Adı binlerce yıldır lüks ve zerafetle anılan iki ürünle özdeşleşmiştir. Yeşim taşı ve ipek. Hotan'ın nehirlerinden çıkarılan yeşim taşları, Çin imparatorluklarından Hindistan'a kadar uzanan coğrafyalarda büyük rağbet görmüş. Adeta bir servet sembolü olmuştur. Aynı zamanda ipek böcekçiliği ve ipek dokumacılığı da Hotan'ın alameti farikasıdır. Usta ellerde şekillenen ipek kumaşlar, İpek Yolu'nun adını aldığı o değerli hazinelerden sadece biridir. Ve Taklamakan'ın kuzeyinde deniz seviyesinin altında yer alan bir vaha, Turfan. Burası dünyanın en kurak ve en sıcak yerlerinden biri olmasına rağmen şaşırtıcı derecede bereketlidir. Turfan'ın ünü, tatlı üzümlerinden ve yüzlerdir kullanılan o eşsiz yeraltı su sistemi olan kerizlerinden gelir. Bu deha ürünü kanallar, dağlardaki eriyen karları toplayarak kilometrelerce ötedeki tarlalara ve şehirlere ulaştırır. Çölün ortasında hayatı mümkün kılar. Turfan, insan zekasının ve doğayla uyumun muhteşem bir örneğidir. Bu şehirler sadece birer yerleşim yeri değil, Uygurların yaşam felsefesini, dayanıklılığını ve ticari zekasını yansıtan canlı organizmalardı. Kervanlar dolusu baharatlar, ipekler, porselenler, değerli taşlar bu pazarlarda el değiştirir. Farklı kültürlerden insanlar bir araya gelirdi. Uygurlar bu küresel ticaretin aktif birer katılımcısı, köprü kurucusu ve aracısı oldular. Onlar medeniyetler arası diyaloğun ve değişimin öncüleriydi.
Bugün bile bu şehirlerin sokaklarında dolaştığınızda o kadim ruhu hissedebilirsiniz. Pazarların kokusu, kerpiç duvarların dinginliği, insan yüzlerindeki bilgelik, hepsi İpek Yolu'nun o büyülü döneminden kalan birer miras. Uygurlar bu şehirlerin dokusuna işlemiş, onlara ruh vermiş bir halktır. Ancak bu zengin geçmişin ve canlı kültürün ardında modern zamanların getirdiği yeni zorluklar ve kimlik arayışları da gizlidir.
Binlerce yıl boyunca İpek Yolu'nun kalbindeki Uygur toprakları farklı imparatorlukların ve hanlıkların egemenliği altında yaşadı. Ancak on sekizinci yüzyıl ortalarından itibaren bölgeye yönelik en büyük ve kalıcı etkilerden biri Çin İmparatorluğu'ndan gelmeye başladı. Mançu Hanedanı bu geniş coğrafyayı kendi topraklarına kattığında kadim Doğu Türkistan'ın kaderi yeni bir yola giriyordu. Yine de Uygurlar kendi özgün kimliklerini, dillerini ve kültürlerini koruma mücadelesini hiç bırakmadılar. yirminci yüzyılın başlarında Çin'deki merkezi otoritenin zayıflamasıyla birlikte bu kadim halkın bağımsızlık ateşi yeniden alevlendi. Kendi kaderlerini tayin etme arzusu iki kez cumhuriyet kurma girişimine yol açacaktı. İlk olarak bin dokuz yüz otuz üç yılında Kaşgar merkezli Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti ilan edildi. Bu Uygurların kendi bağımsız devletlerini kurma yönündeki ilk önemli adımıydı. Kısa ömürlü de olsa bu cumhuriyet, Uygur ulusal kimliğinin ve bağımsızlık arayışının güçlü bir sembolü haline geldi. Kendi bayrağını, kendi anayasasını, kendi ordusunu kurma çabaları, milletleşme sürecinin önemli bir kilometre taşıydı. Ancak iç ve dış baskılar nedeniyle ömrü sadece bir yıl sürdü. on yıl sonra bin dokuz yüz kırk dörtte bu kez İli Vadisi'nde çok daha güçlü ve kapsamlı bir bağımsızlık hareketi doğdu. Doğu Türkistan Cumhuriyeti. Sovyetler Birliği'nin de dolaylı desteğiyle kurulan bu ikinci cumhuriyet daha sağlam bir yapıya sahipti. Kendi ordusu, idari yapısı ve uluslararası ilişkiler kurma çabalarıyla Uygurların bağımsızlık hayallerini gerçeğe dönüştürmeye çok yaklaştı. Bu cumhuriyetin gök mavisi ay yıldızlı bayrağı bugün dahi Uygur halkının bağımsızlık ve özgürlük arayışının en güçlü sembolü olarak anılmaktadır. Ancak bin dokuz yüz kırk dokuz yılı Doğu Türkistan için bir dönüm noktası oldu. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte yeni Çin yönetimi bölge üzerinde tam kontrol sağladı. Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin kaderi uluslararası politikaların ve güç dengelerinin bir kurbanı oldu.
Bölge, Sincan Uygur Özerk Bölgesi adı altında Çin Halk Cumhuriyeti'ne dahil edildi. Sincan, Çince'de yeni sınır veya yeni toprak anlamına geliyordu. Bu isim dahi bölgenin Çin için ne ifade ettiğini açıkça gösteriyordu. Çin'in entegrasyon politikalarıyla birlikte bölgeye yönelik büyük çaplı demografik değişimler başladı. Han Çinlileri büyük kitleler halinde Sincan'a yerleştirildi. Bu durum Uygur nüfusu üzerinde derin bir etki yarattı. Kendi ana vatanlarında sayıca azınlığa düşme korkusu, Uygur kimliğinin korunması mücadelesini daha da kritik hale getirdi. Modernleşme ve kalkınma vaatleri, Uygur halkı için kendi kültürlerini ve varlıklarını koruma mücadelesiyle iç içe geçti. Uygurların kendi cumhuriyetlerini kurma hayalleri suya düşmüş, bölgenin adı ve demografik yapısı değişime uğramıştı. Bu Uygur kimliği için sadece yeni bir dönemin başlangıcı değil, aynı zamanda zorlu bir direniş ve varoluş mücadelesinin de habercisiydi. Geçmişin ihtişamıyla bugünün gerçekleri arasındaki gerilim, Uygurların kaderini şekillendirmeye devam edecekti. yirmi birinci yüzyıl, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin, küresel iletişimin ve refahın çağı. Ne var ki İpek Yolu'nun bu kadim halkı için modern çağ, eşi benzeri görülmemiş bir baskının ve sessiz bir trajedinin de başlangıcı oldu. iki binli yılların başından itibaren Uygurların ana vatanı Doğu Türkistan adım adım bir açık hava hapishanesine dönüşmeye başladı. on bir Eylül iki bin bir saldırılarının ardından küresel terörle mücadele söylemi, Çin hükümetine Sincan'daki Uygur Müslümanlarına yönelik baskılarını artırmak için bir gerekçe sundu. Radikalizmle mücadele ve ayrılıkçılığı önleme adı altında Uygur kültürünün, dilinin ve en önemlisi inancının hedef alındığı sistematik bir kampanya başlatıldı. Ancak dünya bu sessizce büyüyen trajediye uzun süre kayıtsız kaldı. En sarsıcı gelişme ise iki bin on yedi yılından itibaren ortaya çıktı. Milyonlarca Uygur ve diğer Türk azınlık mensubu mesleki eğitim merkezleri adı altında kurulan devasa toplama kamplarına gönderildi. Uydu görüntüleri, tanık ifadeleri ve sızan belgeler bu kampların aslında dini ve kültürel kimlikleri yok etmeyi amaçlayan, zorla beyin yıkama ve siyasi endoktrinasyon merkezleri olduğunu ortaya koydu. Aileler parçalandı, çocuklar anne babalarından koparıldı, insanlar sadece sakal bıraktıkları, başörtüsü taktıkları veya yurt dışındaki akrabalarıyla görüştükleri için buralara kapatıldı. Bu baskı sadece kamplarla sınırlı kalmadı. Uygur kültürel mirası eşi benzeri görülmemiş bir saldırı altındaydı. Binlerce cami ve kutsal mekan yıkıldı veya dönüştürüldü. Uygurca dilinin kullanımı kamusal alanlarda ve eğitimde kısıtlandı. Geleneksel Uygur mahalleleri modernleşme adı altında buldozerlerle yok edildi. Evlilik dışı zorla birleştirmeler, Uygur kadınlarının kısırlaştırılması iddiaları ve çocukların devlet okullarına zorla yerleştirilmesi bu kültürel soykırımın tüyler ürpertici boyutlarını gözler önüne serdi.
Bugün Doğu Türkistan, dünyanın en sıkı gözetim altındaki bölgelerinden biri. Yüz tanıma sistemleri, yapay zeka destekli kameralar, mobil telefon izlemeleri ve genetik veri toplama programları aracılığıyla Uygurlar adım adım takip ediliyor. Her hareketleri izleniyor, her düşünceleri fişleniyor. Bu dijital distopya, insanlık onuruna ve mahremiyetine yönelik küresel bir tehdit olarak karşımızda duruyor. Tüm bunların yanı sıra Uygurlar kendi topraklarında ekonomik ve sosyal dışlanmayla da karşı karşıya. Zorla çalıştırma kampları ve fabrikalarındaki işçilik iddiaları küresel tedarik zincirlerini de derinden etkiliyor. Pamuk tarlalarından tekstil fabrikalarına, elektronik üretimine kadar birçok sektörde Uygur zorunlu işçiliğinin kullanıldığına dair kanıtlar dünya genelindeki vicdanları rahatsız ediyor. Uygurların yaşadığı bu acı gerçeklik yirmi birinci yüzyılın en büyük insanlık dramlarından biridir. Kültürel kimliklerini, inançlarını ve varlıklarını korumak için verdikleri mücadele tüm dünyanın gözleri önünde cereyan etmektedir. Bu sadece bir etnik grubun değil, tüm insanlığın ortak vicdanına seslenen bir çağrıdır.
Doğu Türkistan'ın sessiz çığlığı sınırları aştı. Anavatanlarında yaşanan zulüm, dünyanın dört bir yanına savrulan Uygur diasporasının sesiyle yankılanmaya başladı. Toprağından koparılmış, ailelerinden ayrı düşmüş on binlerce Uygur, uzak diyarlarda kendi halkının sesi olmak, yaşanan acıları dünyaya duyurmak için direniyor. Türkiye'den Amerika'ya, Avrupa'dan Orta Asya'ya kadar geniş bir coğrafyaya yayılan Uygur diasporası, kendi kültürlerini yaşatmak ve halkının maruz kaldığı insan hakları ihlallerini protesto etmek için büyük bir çaba sarf ediyor. Dünya Uygur Kurultayı gibi sivil toplum kuruluşları bu mücadelenin ön saflarında yer alıyor. Lobicilik yapıyor, raporlar hazırlıyor, farkındalık kampanyaları düzenliyorlar. Her bir Uygur kendi hikayesiyle dünyanın vicdanına sesleniyor. Zamanla Uygurların maruz kaldığı sistematik baskı, uluslararası toplumun da dikkatini çekmeye başladı. Birleşmiş Milletler, İnsan Hakları Örgütleri ve çeşitli hükümetler, Çin'in Sincan'daki eylemlerine ilişkin endişelerini dile getirdi. A B D, Kanada ve Avrupa Birliği gibi ülkeler, Çin'i insan hakları ihlalleri konusunda sorumlu tutan açıklamalar yaptı. Hatta bazı yaptırımlar uyguladı. Uluslararası medya, sivil toplum kuruluşları ve bağımsız araştırmacılar, kamplardaki durumu, zorla çalıştırma iddialarını ve kültürel soykırımın boyutlarını gözler önüne seren kapsamlı raporlar yayınladı. Uydular, yıkılan camileri ve genişleyen kampları belgeledi. Bu kanıtlar Çin hükümetinin gönüllü eğitim iddialarının aksine çok daha karanlık bir tablo çizdi.
Konunun bir diğer önemli boyutu ise ekonomik yansımaları oldu. Sincan'ın küresel tedarik zincirindeki yeri, özellikle pamuk üretimi ve teknoloji sektöründeki zorunlu işçilik iddiaları, uluslararası şirketler üzerinde büyük bir baskı oluşturdu. Birçok büyük marka, tedarik zincirlerinde Uygur zorunlu işçiliği olup olmadığını araştırma ve bu tür uygulamalardan uzak durma sözü verme çağrılarıyla karşılaştı. Tüketicilerin vicdanı, şirketlerin kararları üzerinde etkili olmaya başladı. Uygur davası artık sadece Doğu Türkistan'ın veya Uygur diasporasının davası olmaktan çıkmış, küresel bir insan hakları meselesi haline gelmiştir. Bu, baskıya, zulme ve kültürel yok etme girişimlerine karşı insanlığın ortak vicdanının bir sınavıdır. Dünya, İpek Yolu'nun bu kadim mirasçılarının sessiz çığlığını daha fazla görmezden gelemez. Gelecek, bu trajedinin nasıl son bulacağını ve insanlığın bu sınava nasıl bir yanıt vereceğini gösterecek.
Tüm baskılara, asimilasyon politikalarına ve kültürel yıkım girişimlerine rağmen bir hakikat asla değişmez. Bir milletin ruhu en karanlık günlerde bile ışığını kaybetmez. Uygur kültürü binlerce yıllık kökleriyle varlığını sürdürmeye, kendini yeniden yaratmaya ve gelecek nesillere aktarılmaya devam ediyor. Anavatanlarından uzakta da olsa, diasporadaki Uygur toplulukları, kültürlerini yaşatmak için olağanüstü bir çaba sarf ediyor. Çocuklarına Uygurca öğretiyor, makamları gelecek nesillere aktarıyor, geleneksel danslarını ve el sanatlarını yaşatıyorlar. Yeni nesil Uygurlarsa, atalarından aldıkları mirası modern dünyanın araçlarıyla birleştiriyor. Dijital platformlarda seslerini duyuruyor, sanatı bir direniş biçimi olarak kullanıyor, kendi kimliklerini gururla taşıyorlar. Bu direniş sadece politik değil, aynı zamanda kültürel bir direniştir. Dillerini, şarkılarını, yemeklerini, hikayelerini korumak, bir halkın varlığını sürdürme ve geleceğe umutla bakma azminin en güçlü göstergesidir. Uygur ruhu, tıpkı Taklamakan'ın ortasındaki vahalar gibi en zorlu koşullarda bile yeşermeye devam ediyor. Ben de bir Türk genci olarak bu videoyu hazırlarken ve Uygur Türklerinin hem kadim ve zengin tarihini hem de günümüzdeki trajedisini anlatırken tek bir amaç güttüm. Türk soydaşlarımızın, kardeşlerimizin çığlığına sessiz kalmamak. Tarih boyunca aynı topraklarda, aynı kültürel köklerle yoğrulmuş bir milletin evladı olarak Doğu Türkistan'da yaşanan bu insanlık felaketine göz yummak bizim için vicdansızlıktan öte bir şeydir. Bu video bir uyandırma çağrısıdır.
Bu sadece bir tarih anlatımı değil, aynı zamanda bir sorumluluk hatırlatmasıdır. Amacımız bu felakete yol açan veya göz yumanlara baskı uygulamak, dünya kamuoyunu harekete geçirmek ve Doğu Türkistan'daki Uygur kardeşlerimizin temel insan haklarına, kültürel özgürlüklerine ve kendi kaderlerini tayin etme iradelerine saygı duyulmasını talep etmektir. Bir milletin kimliğini, inancını ve varlığını yok etmeye yönelik her türlü girişime karşı durmak, ortak Türk vicdanımızın ve insanlık görevimizin bir parçasıdır. Bizler, İpek Yolu'nun bu kadim mirasçılarına yapılanları unutmayacağız. Bizler onların acılarını paylaşacak, seslerini yükseltecek ve adalet tecelli edene kadar susmayacağız. Unutmayın, bir milletin gücü sadece ordularında değil, aynı zamanda kültürel köklerinde ve birliğindedir. Uygurlar işte bu güce sahip bir halktır. Onların hikayesi insanlığın ortak mirasıdır ve korunması gereken bir değerdir. Bu belgesel sadece bir başlangıç. Gerçek değişim her birimizin vicdanında ve eyleminde yatıyor. Uygur Türkleri için adalet dileğiyle.
Türk mitolojisi, destanlar ve Oğuz boylarının hikayeleri için takipte kalmayı ve beğenmeyi unutma. Bir milletin kökü unutulmaz, sadece yeniden hatırlanır.